Fethiye'nin simgesi olarak kabul edilen, milattan önce dördüncü yüzyıldan kalma tarihi Aminthas Kral Mezarları, yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Kral mezarını ziyaret eden vatandaşlar güvenlik önlemleri istiyor. Merdivenlerden kayarak düşme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyen tatilciler, gerekli önlemlerin alınmamasına tepki gösterdi. Yaşlı kişiler ile çocuklu ailelerin sıkıntı yaşadığını vurguladılar.
Ben Edirne'den Hakan Güles.
Evet Hakan Bey, Aminthas Kaya Mezarlığı'na ziyarete gelmişsiniz. Nasıl buldunuz?
Evet. Vallahi mezarlık güzel. Biraz daha e, güvenlik tedbirleri artırılırsa çok iyi olur. Yani çok sakat bir yer.
Tehlikeli diyorsun.
Çok tehlikeli bir yer. Yani güvenlik tedbirleri alınmamış. Girişte ücret alıyorlar ama gerekli bakımı e, şey gösterme, özeni göstermemişler.
Ne gibi güvenlik önlemleri alınmasını istersiniz?
Bunun çevre demirleri olabilir. Yani insanlar, yaşlılar çıkamaz buraya. Çıksa bile çocuklar düşebilir. İsterseniz bir gösterin. Çok sakat bir durum yani. Topraklar yolun üzerine kaymış gördüğünüz gibi. Bize yakışmıyor. Yani tarihimize yakışmıyor.